Ramazan gelmiş, hoşgeldi, hoşgeldi. Merhaba arkadaşlar, bugün Ramazan'ı okuyoruz. Hadi başlayalım. Ama Ramazan'ınızı iyi tutun. Sakın Ramazan'ınızı bozmayın. Ramazan'ı tutmazsanız Allah sizi cehenneme atar. Şimdi başlayalım. Ramazan hoşgeldi. Ramazan hoşgeldi. Hoşgeldi. Hoşgeldin. Hoşgeldin. Hoşgeldi. Sigara şiddetleri ortaya çıkıyor. Ya Mahmut arkadaşınız deliriyor. Oha, oha, bana saldırıyor. Arkadaşlar sakın Mahmut diye bir robot almayın. Böyle tipi. Sakın. Aa, arkadaşlar sıvar. Aa, hocam ki hayır veriyor. Arkadaşlar sigara şiddetleri. Arkadaşlar davul çalıyor. Çakın davulcunun tipine bakın. Yani arkadaşlar şimdi burada bir trenimiz var. Arabamız var. Burada da bir Mahmut diye robotumuz var. Bunun kuyruğunu çıkartıyoruz. Dengede duramıyor. Bunu çıkartıyoruz. Uçamıyor ve de bir şey alamıyor. Bunu çıkartıyoruz, önünü göremiyor. Bunu çıkartıyoruz, hareket edemiyor. Bu çünkü pindi. Arkadaşlar şimdi sizi yakalayacağım. Anladınız mı? Mesela bakın. İyi ki doğdunuz, kutlu olsun arkadaşlar. Ve